Yol boyu. Aklıma gelen her şeyi yazmak istiyorum. Kaya diplerini, midye kabuklarını. Tenimde yırtılan acılar bana kalsın. Çünkü kederli adımlarla yürüdüğüm sokak aklımı parçalıyor. İşte o zaman ne söylesem, ne anlatsam sana dairdir ey başı eğik yürüyen insan. Sen eksildikçe eskiyen daima ben oluyorum. Sicilime eklenen numaralar beni anlatmıyor. Üzerime geçirdiğim gömlek hiç anlatmıyor. Çürük bir elma tadında bakışlarım, tırnaklarım hep uzun ve kirli. Sabır denen şeyden de kalmadı. O nedenle adımlarım hızlı. Kimden öğrendim bunu? Üzerimdeki yük hangi yüzyıldan kalma? Kırılmanın soluğu unutulmuş bir öykü gibi. Yaşadıklarım istatistik rakamı değil. Yıldızını arayan bir kaybolmuşun şarkısı. Gittiğim yol toprak değil, asfalt da değil. Bir nehir yatağı, yürüdükçe kuruyor, yürüdükçe ardımda iz kalmıyor. Bu fesat zamanda tövbe etmeyi yakıştıramıyorum kendime ve bir neşter yarası büyüklüğünde hainlik. Unuttuğum aşkların rüyası olmuyormuş. Uzandığım bütün yataklar bana bunu söylüyor. Başladığım yollarda gün erken bitiyor. Kalbim iki damla gözyaşına teslim. Uzakta alaycı bir bulut gülümsüyor. Ağlatma yol boyunca beni zaman. Gitmek için nedenlerim var.